Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sadece matematik videolarıyla ilgilenmeyelim dedim. Rubik küp nasıl çözülür? Bununla alakalı bir video hazırlamak istedim sizler için. Öncelikle ne yapacağız? Elimize bir küpü aldığınızda bir renk seçeceksiniz. Hangi rengi isterseniz. Genelde bu beyaz tercih ediliyor. Beyazın etrafında artı şeklini oluşturacak şekilde ortadaki beyazları yanlarına getireceğiz. Bunun için herhangi bir algoritmamız yok. Evirip çevirerek uygun olacak şekillerde getirmenizi bekliyorum. Bakıyorsunuz nerede? Burada var. Bunu hemen şöyle çevirelim. Buraya alalım. Beyaz tekrar geldi. Diğer beyaz için alalım. Hemen buraya getirelim. Sonra bakalım diğer beyazımız nerede? Ortadaki beyazımızı bulamıyoruz. Evet, bulduk. Şöyle çevirelim. Bunu buraya getirelim. Birazcık uğraştıracak galiba. Hop, çeviriyoruz, getiriyoruz. Bunlar kendiliğinden döne döne artıyı oluşturdu. Evet, ilk aşama artıyı oluşturmak. Artıyı oluşturduktan sonra ne yapacağız? Şöyle bir yandan bakın. Bir düzen olması gerekiyor. Düzeni sağlayacak olduğunuz noktalar ortadaki renkler. Şimdi artıyı oluşturan beyazlarda dikkat ederseniz beyaz ve yeşil. Bu çözüme devam edebilmem için burada turunculu olması gerekiyor. Peki turunculu nerede? Turunculu gördüğünüz gibi arkada. Şimdi en arkadakini tam tur çeviriyorsunuz. Bakın. Tam tur çevirdim. Sonra turuncuya gelene kadar alt tarafı çevirdik. Bunu yukarıya döndürdüm. Bu şekilde artının turuncuyla olan ilişkisini tamamlamış oldum. Hocam altta bir tane beyazımız var. Evet, o beyaz ne? Yeşille beraber. Yeşilin olduğu yere kadar çevirdim. Tekrar bunu tam tur döndürdüm. Tam tur döndürdüğümde yine artının yeşille olan ilişkisi tamamlandı. Altta bir beyazımız var, mavili. Mavinin olduğu yere gelelim. Çevirelim. Tam tur. Bakalım artının mavili olan kısmı tamamlanmış oldu. Kırmızılı olan kısma geleceğiz. Bakıyoruz kırmızı. Tam tur çeviriyorum. Ve artı istediğimiz şekilde ilişkili olaraktan tamamlandı. Görebilirsiniz. Evet, buraya kadar tamam. Bu birinci aşama. Artıyı oluşturmak ve ortadaki renklerin aynı hale gelmesi. İkincisi, köşeleri beyaza getireceğiz. Yani önce üst yüzü çözeceğiz. Üst yüzü çözmek için köşelerde beyaz gelecek. Şimdi burada köşelerin isimleri önemli. Bakın bu köşemiz ne? Bu köşemiz turuncu yeşil köşesi. Turuncu yeşil köşesinde burada da üstte beyaz olacağı için turuncu yeşil beyaz arıyorum. Bakın hemen altında. Bunun için basit bir algoritmamız var. Sağ taraf aşağı dönecek. Alt taraf sola.
Sağ yukarı, alt sağ. Dikkat edin, şimdi burayı çözmüş oldunuz. Köşeniz geldi. Düzgün yerde duruyor. Turuncu turuncu, yeşil yeşil ve burası çözülmeye başladı. Şimdi bütün köşeler için buna devam edeceğim. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela bu köşemiz hangi köşe? Yeşil ve kırmızı. Yeşil, kırmızı, beyazı arıyorum. Yeşil, kırmızı, beyaz nerede? Arkada. Hemen arkada, yani bununla aynı sırada. Şu şekilde yapabilirsiniz. Alta çevirirsiniz, karşısından getirirsiniz. Tekrar karşıdaki artıyı korursunuz. Bakın artımız korundu. Bizim nerede? Yeşil, kırmızı, beyazımız burada. Hemen yapıyorum hareketimi. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Aynı şekilde devam. Çözülene kadar bu hareket devam edecek. Bakın çözümlendi. Şimdi her yanda bu T'ye benzer şekli oluşturmaya çalışıyorum. Bakalım burada ne lazım bize? Kırmızı, mavi, beyaz. Evet, köşesinde duruyor. Hemen yapalım. Sağ, yukarı, aşağı, sağ, yukarı, aşağı. Hop geldi. Evet, son köşemiz beyazımız hemen altta. Gene başlayalım. Hop geldik. Zaten bir tanesini düzelttikten sonra diğerleri düzelmeye başlayacaktır. Evet. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Ne yaptık ikinci aşama? T'leri oluşturduk. Üçüncü aşamada küpü tam ters çevirin. Ters çevirdikten sonra gayemiz ikinci satırı çözmek. Unutmayın. İkinci satırı çözebilmek için ne yapacaksınız? Şöyle bir algoritmamız var. Üçlü oluşanları gördünüz. Üçlü oluşanları gördükten sonra bu üçlünün tepesinde ne var? Mavi. Mavi hangi yanda? Sağda. O zaman üst tarafı sola çevirin. Sağ tarafı yukarıya çevirin. Üstü tekrar geri getirin. Beyazlar da aşağı insin. Hocam ne oldu? Bir şeyleri bozduk. Evet, bozduğumuz yer nerede? Beyazda. Beyazı bulun. Aa, burada tek başına kalmış bir beyaz var. Tek başına kalmış beyaz sol tarafta. O zaman sizin yapmanız gereken şey nedir? Sağa çevirmek. Sağa çeviriyorum. Sol tarafı yukarıya çeviriyorum. Tekrar geri getirdiğimizde, düzelttiğimizde bakın alt taraf beyazı korundu ve bu köşe çözülmüş oldu. Köşeyi çözdük. Şimdi devam. Yeniden üçlü arıyoruz. Var mı oluşmuş üçlümüz? Yok. O zaman çeviririz. Mesela şöyle yeşili üçlü hale getirelim. Yeşilin üzerinde ne var? Turuncu. Turuncu nerede? Sağda. O zaman ne yapıyorum? Sola çeviriyorum. Sağ tarafı yukarıya çeviriyorum. Geri getirdim. Aşağı indirdim. Tek başına kalmış beyaz arıyorum. Nerede tek başına kalmış beyaz? Burada. Solda kalmış. Sağa çevirdik. Yukarıya döndürdüm. Tekrar sola çevirdim. Aşağı indirdim. Bakın burası çözülmeye başladı, gördünüz mü? Evet, yeniden üçlü arıyorum. Üçlü var mı? Evet, burada üçlü var. Ama üçlünün üzerinde sarı var, işimize yaramaz. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Turuncuları üçleyelim. Aa, turuncunun üstünde de sarı var. O da işimize yaramadı. Kırmızıları üçleyelim.
Nerede kırmızılar? Burada. Kırmızıları üçledik. Evet, kırmızıları üçledik. Üstünde ne var? Mavi. Mavi nerede? Solda. O zaman ne yapıyorsunuz? Sağa çeviriyorsunuz. Soldakini yukarıya. Geri getirdik. Bunu aşağı indirdik. Tek başına kalmış beyazı bulduk. Beyaz sağda kaldığı için sola çevirdik. Sağdakini yukarıya. Tekrar geri getirdiğimizde üçlüyü sıralamış ve geri döndürdüğümüzde mavi kısmında çözüldüğünü gördük. Evet, çözülmeyen tek köşemiz kaldı, o da burası. Yeniden bir üçlüleri göz atalım. Şöyle bir bakalım. Evet, kırmızı üçlü hale geldi. Kırmızının üzerinde ne var? Yeşil. Yeşil nerede? Sağda. Hemen algoritmayı yeniliyorum. Sol, sağ yukarı, geri, aşağı. Şimdi tek başına kalmış beyaz. Solda sağa çevir. Yukarı al. Sağa çevir. Üçlü oluştuysa tam tur geriye. Alttaki beyazımız duruyor. Evet, ikinci satıra bakınız. İkinci satırın hepsi çözüldü. Evet, bu noktadan sonra üst satırı çözmek Rubik küpü çözmekteki en karışık kısımlardan biri. Ama ne kadar karışık da olsa algoritmaları sırasıyla takip ettiğinizde çözümü kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bunun için ne yapacağız? Üst tarafta bir artı oluşturacağız. Bu artıyı oluşturabilmek için öncelikle ön tarafı sağa çevirin. Sağa çevirdikten sonra üst tarafı, yani sağ tarafı üste çevirdik. Üst tarafı sola, sağ taraf aşağı. Hocam ne oldu? Bakın şu anda bir bozukluk var. O bozuklukta şuradaki beyazları tamamlarsam düzelecek bir bozukluk. Ne yapıyorum? Hareketimi geri çevirdim. Yavaş yavaş artı oluşturmaya başladık. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Deneyin. Denemekten vazgeçmeyin. Şimdi çevirdim mesela. Çevirerek başka bir taraftan yapıyorum aynı hareketi. Ön taraf sağa, sağ taraf yukarı, üst sola. Sağ aşağı, üst sağ, ön taraf tekrar en baştaki pozisyonda. Ne oldu? Bozuldu hocam. Bozulabilir. Tekrar yap. Sağ, yukarı, sola, aşağı. Sol, geri. Bak ne oldu tekrar yapınca? Artıyı koruduk. Artıyı koruduktan sonra şöyle bir geziyorum etrafında küpün. Bakın şu üçlüyü oluşturmam lazım ama burada oluşmamış. Burada oluşmamış. Burada oluşmamış. Düzgün oturan köşeler yok. O zaman ne yapacağız? Hemen yeni bir algoritma geliyor. Amacımız bu üçlüyü sağlayabilmek. Yani en başta yaptığımız beyazın T'lerini nasıl düzenlediysek burada da o düzenlemeyi yapmamız gerekiyor. Bunun için algoritmamız şu. Sağ yukarı, Üst taraf sola. Sağa aşağı aldınız. Üstü bir tur sola çevirdiniz. Sağ. Sonra iki tur getiriyorsunuz. Beyazı kurtarmış oldunuz. Geri indirdiniz. Bakalım kırmızı burada duruyor. Yeşil burada duruyor. Turuncu burada duruyor. Mavi burada duruyor. Harika. Çözüme çok yaklaştık. Bu seviyeden sonra ne yapacağız hocam? Köşelere bakacaksınız. Bakın bu köşe yeşil, kırmızı ve sarı. Uygun köşe değil. Bu köşeye bakın. Yeşil, turuncu ve sarı var. Aa, harika. Bu köşe oturmuş. Unutmayın, Rubik küp çözerken her zaman çözülmüş kısım solda kalacak. Çözülmüş kısmı sola koyuyorsunuz ve ona göre harekete başlıyorsunuz. Şimdi köşeleri oynatma algoritmasını söylüyorum. Köşeleri oynatma algoritması şu. Sağ taraf yukarı. Üst taraf sağ. Sol taraf yukarı. Üst taraf sola. Sağa aşağı indirin. Üst tarafı geri getirin. Tekrar beyazları kurtarın. Ve az önceki oturan köşenizi yerleştirin. Bakın şu anda pozisyonumuz ne oldu? Gene burası korundu. Diğerlerine bakıyorum. Oturan yok. Düzgün yerlere oturmuşlar mı? Hayır, düzgün yerlere de oturmamışlar. Yani renkler de tutmuyor. O zaman devam. Tekrar aynı hareket. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, hop aşağı. Tekrar köşemize getirelim. Oturan var mı? Hocam bakıyorum burada turuncu, mavi ve sarı var. Burada mavi, kırmızı ve sarı var. Burada ya renkler doğru köşelere oturmuş ama durum istediğimiz şekilde değil. O zaman ilk algoritma bizim yardımımıza gelecek. Sağ tarafa aldık. Üst tarafı çevirirken saat yönünün tersine çevireceğim için bu şekilde kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi. İlk algoritmamız neydi? Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ, sol, yukarı, sağ. Sağ ile bitirmeyi unutmayın. Şu anda burası oturdu. Küpün yönünü hiç bozmuyorsunuz. Üst tarafı bozuk olan köşeyi tekrar önünüze alınız. Sağ aşağı, sol yukarı. Yine aynen. Devam. Devam. Sağla bitirmeyi unutmayın. Bakın burası da korundu. Evet, bozuk köşeye geri geldik. Hop aldım. Sağ, sol, yukarı, sağ, sağ, sol, yukarı, a, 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 a. Küpümüz çözülmüş oldu. 41 yaşından sonra öğrendiğim küp çözümü sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Hoşçakalın.